Sevgili 8. sınıf öğrencilerimiz, sınava yaklaştıkça sizlerin ve bizlerin heyecanı artıyor. Ama bilin ki sizler sınava başlayıp ilk soruyu okuduğunuz an heyecanınız geçecek. Lütfen soruları mümkün olduğunca dikkatli okuyun. Süreyi kontrol ederek cevaplamaya çalışın. Cevapları optik forma her soru sonrası ya da her bir sayfayı tamamladıktan sonra geçirin. Bunu lütfen asla sınavın sonuna bırakmayın. Zorlandığınız sorulara işaret koyun. Sonra tekrar geri dönme şansı yaratın kendinize. Hareket etme ihtiyacınız olursa kollarınızı yukarı aşağı doğru lütfen hareket edin, esneme hareketleri yapın. Bunlar sizin kaygı düzeyinizi azaltacaktır. Gülümsemeyi unutmayın. Yüzünüzde gülümseme bir süre sonra sizin duygularınızı ve davranışınızı etkiler ve sınavdaki stresinizi azaltır. Dikkatiniz dağılırsa ya da mola ihtiyacınız olursa lütfen dik oturun, derin bir nefes alın ve hedefinizi hatırlayın. LGS'ye her öğrenci kendi okulunda girecek. Dolayısıyla verilen 45 dakikalık ara esnasında lütfen arkadaşlarınızla sınav hakkında görüşmeyin. Arkadaşlarınızla bir araya geldiğinizde sorularla ilgili değil, sizi mutlu edecek sohbet ortamı yaratın. Hepinize bol şans diliyorum.